Yedinci soru. İşleminin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar burada x bölü y artı y bölü x eksi 2 bölü x bölü y eksi y bölü x ifadesinde paydalar eşitlenecek olursa burayı x ile y ile 1 ile x çarpı y ile aynı şekilde burası x ve y ile paydalarını eşitlediğinizde x kare artı y kare eksi 2xy bölü x çarpı y bölü x kare eksi y kare bölü x çarpı y şeklinde bir eşit denklik elde ettik. Burada x kare artı y kare eksi 2xy ifadesi tam kare açılımdır. X eksi y'nin parantez karesini açtığınızda buradaki özdeşliği yakalarsınız. Bölü x çarpı y. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Çarpı x çarpı y bölü. Burası da sevgili arkadaşlar iki kare farkı x eksi y ile x artı y'nin çarpımı şeklinde burayı da yazdık. X çarpı y'ler sadeleşebildi. X eksi y'lerin birer tanesi sadeleşti. Yukarıda x eksi y kalırken aşağıda x artı y kaldı ki istenilen seçenek B seçeneği olabildi.